Ve sevinç güzel bir denizle başladı. Ve güneş ipi kalınlaştırıyordu. Sonra ansızın uzayıverdi ip. Bir ucu orada kaldı, bir ucu bende. Ve iki uç arasında sıkışan karışık bir sevgiyi acabayla büyüten, bir güzelliğin negatifini büyüten ince bir yüreğe dayanamadı ip. Koptu. Sevinç güzel bir denizle kaldı ve güneş bir bulutla rahibeleşiyordu. Sevgilim, bugün helva yedim, şarap içtim, göğe uzandım. Avuçlarımda hüzünlü bir aşk, ince kemikli bir eli okşuyorum. Göğü okşuyorum. Yabanıl bir diken batıyor avuçlarıma. Bir çakıyla parmağımı kesiyorum yanlışlıkla. Sanki bilerek yanlışlıkla kesiyorum. Sanki aşkı kesiyorum. Aşk parmağımda yanlış bir uçurum. Dokunurken bırakır ürkek bir martı gibi. Çünkü deniz orada. Ben alışkın değilim bir eli martılamaya. Çünkü deniz orada. Çünkü deniz orada. Heyecan verir bana aşk. Çekilir kuytusuna, uzar gider gecede. Bırakarak cinsel tortusunu. Sevgi, denizin başlangıcı. Seni koruyacağım. Tamamlayacağım. Seni kazanmalıyım. İstediğim kadar beslerim seni. Büyütürüm içimde seni. Çok, çok, çok bir şey ver bana. Seni seviyorum.